Bir yanda PKK yandaşları polisi silah çekiyor, bir yanda da olaylar çıkıyor. İşte bu olaylar eşliğinde çözüm süreci görüşmeleri de tüm hızıyla devam ediyor.
Çözüm süreci Türkiye için çok önemlidir.
PKK son zamanlarda özellikle Doğu ve Güneydoğu'da eylemlerine hız verdi. Çözüm süreci yine bitiyor mu soruları akıllara gelirken Başbakan Yardımcısı Yalçın Akdoğan iyi yoldayız açıklamasında bulundu. Bir de nihai sonuca seçimlerden önce varılacak dedi. İyi yoldayız. Mesafe alınıyor. Trenin raya oturması, hareket etmeye başlaması bunlar iyidir, önemlidir. Ümit var. Nihai noktaya seçimlerden önce varacağımıza inanıyorum. Akdoğan olumlu açıklamalar yaparken HDP eş genel başkanı Selahattin Demirtaş, geçtiğimiz günlerde polisi silahla nişan aldığı sırada vurularak öldürülen 17 yaşındaki Abdülkadir Çakmak'ın ölümünü yeni çıkan güvenlik paketine bağladı.
Dökülecek her damla kandan Demirtaş sorumludur demişti. Yasanın verdiği yetkiyle ilk kan Diyarbakır'da döküldü. 16 yaşındaki bir çocuğu infaz ettiler.
HDP eş genel başkanının sözleri giderek sertleşti ve dökülen kandan Davutoğlu'yla Erdoğan'ı sorumlu tuttu.
Ve bu yasaya dayanarak bunu yapıyorlar. Yapmaya devam edecekler. Ve dökülen her kandan, dökülecek her kandan Davutoğlu hükümeti sorumludur. Onu onaylayan Erdoğan Cumhurbaşkanı olarak sorumludur.
Bu sözlere karşılık Demirtaş'la sık sık polemiğe giren Başbakan Yardımcısı Bülent Arınç adeta rest çeken bir açıklamada bulundu.
Çözüm süreci veya Kürtlerin sorunu veya Kürt halkının tek temsilcisi HDP değildir. Kendileri ne kadar böyle diyorlarsa da böyle değildir.
Öte yandan Demirtaş'ın dün akşam Siirt'te konuşma yaptığı o salonda oldukça çarpıcı detaylar da gözlerden kaçmadı. Türk bayrağı PKK'nın flaması ve Öcalan'ın fotoğrafının yanına asılmıştı. Dikkat çeken bir diğer ayrıntıysa Türk bayrağının boyunun PKK flamasından daha küçük olmasıydı. Ayrıca çözüm süreci görüşmelerine devam ederken Şırnak'ın İdil ilçesinde dün gece hendek kazıp yolları kapatan PKK'nın gençlik yapılanması kazılan hendekleri kapatmaya gelen polislere silah sıktı.
İdil'de silah sesleri.